Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova burcu ve yükselen kovalar için Temmuz ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher _tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz. Bu arada 11 Temmuz Salı günü Antalya Muratpaşa'da olacağız arkadaşlar. Sizleri de bekleriz. Uzun bir yola gidişiniz ve bu yolun ağzında iki parça halinde gelecek olan kısmetiniz var. 4 kişinin bu konuda yola gitmeniz konusunda engellemeye çalışması var ama sizin bu yolculuğu özellikle yapma çabası ve hayatınızda bir şansı tekrar elde etme çabanız olacak gözüküyor. Yine bir yolculuk daha var. Kısa bir yolculuk. Bu yolculukta da bir anahtarı elde etme çabanız olacak. Bu konuda başarılı olacaksınız. Etrafınızdaki insanların nazarına maruz kalıyorsunuz. Bu dönem mutluluk konusundaki tercihiniz veya yönleminiz her neyse artık bu konuyu tekrar baştan aşağıya düzenleyip yeni bir başlangıç yapacak gücünüzü toplamış gözüküyorsunuz. Araba alım satımı ile ilgili bir sıkıntı yaşamanız var. O yüzden bu dönem bu konulardan biraz daha uzaklaşabilirseniz iyi olur. Çünkü aksilikler konusunda zorlanacağınız bir sürecin içerisindesiniz. Bir yerden gelecek olan toplu paranız sizi büyük bir sıkıntıdan kurtaracak. Devlet kapısındaki gelen bir haberin de sizin hayatınızda bir değişikliğe yol açması durumu gözüküyor. 3 ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var ve bir dua ettiğiniz bir şeyin gerçekleşmesi, ev, hane ile ilgili bir dileğinizin kabul olması durumu var. Bu ayın 20'sinden sonraki süreçte de bu konuda ferahlığa çıkacaksınız. Geçmişte iki konuda pişmanlık yaşamışsınız. Şimdi o iki konu pişmanlığınızla ilgili bir yüzleşme. Bir kişinin aslında bu olaylara sebebiyet verdiğini fark edeceksiniz. Belki de ilk defa kendi kan bağınızdan olan bir kişinin hatasını kabul edeceksiniz. Normalde Kova burcunun kendi hatasını bile kabul etmezken böyle bir şeyi kolay kolay kabul etmeyeceğini kendiniz de gayet iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Geçmiş ve gelecek arasında bocaladığınız, ne geçmişe bir çözüm bulabildiğiniz ne de gelecek için bir yol bulabildiğiniz bir sürecin içerisinden artık yeni bir, üçüncü bir seçenek, bugünü yaşamakla ilgili ferahlayacağınız bir karar alacaksınız. İki ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var ve C harfindeki bir işle ilgili yeni bir haber duyacaksınız. İş değişikliği olacak. Bu iş değişikliği aynı sektör farklı bir iş yeri olarak gözüküyor. Burada çalışma koşullarının biraz daha iyi olması sizin cazip bir şekilde karşılamanıza sebep olacak.
Uzak bir yerdeki bir cenazeye katılmanız var. Buna normalde gitmezsiniz ama neden tesadüf etti? Orada o cenazenin başında belki de görmeniz gereken bir olaya şahit olmanızla alakalı. Bunun sizle bağlantısı yok ama normalde gitmeyeceğiniz bir yere gitme bulunma durumunda alacağınız bir dersin de olduğunu gösteriyor. Bayraklı bir yerle ilgili bir işiniz olacak. Bir mahkeme veya bir size karşı bir suçlamadan dolayı haklıyken haksız duruma düşme durumunuz var. Bunu toparlamak için kendinizi ispat etmek durumunda kalacaksınız arkadaşlar. Yeni başlangıçlar yapma niyetindesiniz ama bu yeni başlangıçlar konusunda üzerinizde sanki yılların yorgunluğu var, bir türlü hareket edemiyorsunuz olarak düşünüyorsunuz. Oysa kendi içinizdeki psikolojik durumdan dolayı bu gözüküyor. Biraz kendinizi toparlamak istediğinizde çabuk toparlıyorsunuz. Sadece bu dönem sanki bırak dağınık kalsın der gibi o şekilde yaşam tarzınız var. Ve dört ayrı yere dağılmış durumda gözüküyorsunuz. Bunlardan bir tanesi sizin için güzel bir kısmetin gelmesini sağlarken diğer 3 tanesi için beklemek durumunda kalacaksınız. Ve yeni bir başlangıç yapma niyetinde olurken etrafınızdaki 3 kişinin de desteğini alacaksınız gözüküyor. Bu defa kendiniz için E harfindeki bir kişiden alacağınız sevinçli bir haber, C harfindeki kişiden alacağınız bir maddi destek, L harfindeki bir kişiyle ilgili prosedürler veya hukuksal konularla ilgili destek almanız gözüküyor. Yani bu dönem sanki kendinize bir kadro kuruyorsunuz da bir iş yapma niyetindesiniz. Bunun çabalarını gösteriyorsunuz ama bu bir problemin çözümü için bu kadar kişiyle uğraşacaksınız gözüküyor. 5 rakamı ayın 15'i ve 25'i tarihlerinde sizin sevineceğiniz 3 tane kısmetinizin gelmesi var. Arkanızdan dedikodu yapan insanları artık önemsemediğiniz için çok fazla kafanıza takmıyorsunuz ama bir taşınma konusu gündeminizde olacak. Bir anda bu konuda hani başlangıçta evet niyetiniz var. Araştırma yapıyor musunuz? Hayır. Bunun için çabalıyor musunuz? Hayır. Ama birdenbire önünüze gelecek olan bir fırsatla taşınma niyetiniz olacak ve gerçekleşecek. Bu biraz da sizin insanlardan uzaklaşmanızı, belki de bu dedikodu ortamından uzaklaşmanızı sağlayacak olarak gözüküyor. Ruhen size iyi gelecek bu taşınma. T harfindeki bir kişiyle bir anlaşma söz konusu ve F harfindeki bir kişiyle de yeni bir görüşme sağlanması ve bu da sizin için fayda sağlayacak olarak gözüküyor. Geçmişten bir ilişkinin veya bir olayın tekrardan gündeme getirilip size sıkıntı vermesi, size maddi anlamda sıkıntı yaşatması durumu var. Yani bir para kaybınız olabilir veya bir para konusunda sıkıntılar yaşamaya devam edebilirsiniz. Araba ile ilgili bir ferahlayacağınız haber var. Yani bu dönem belki araba alma konusunda fikriniz olacak ve bu konuda başarılı olacaksınız gözüküyor. Kova ve yükselen kovalar için Temmuz ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Evet, zaman sizin için istekleriniz konusunda yavaş ilerliyormuş hissini verebilir. Temmuz ayı hiç bitmiyormuş gibi gelebilir. Aile içerisinde 4-5 kişi bir araya gelip konuşma yapıyorsunuz. Size bir şeyin nasihatini verme çabasındalar. Sizi yönlendirme çabasındalar ki en büyük hatayı yapıyorlar. Çünkü Kova burcu başkasını dinlemez, kendi bildiğini okur. Ama bunu akrabalarınız sizin için, sizin iyiliğiniz için yaptığını söylediği için dinlemek durumunda kalıyorsunuz. O yüzden kendi içinizde bir öfke patlaması olabilir. Yurt dışından gelecek olan bir haber ve bir aşk konusu var. Yani yurt dışı ile bağlantılı bir kişinin aşk konusundaki gündeminizi değiştirmesi durumu var arkadaşlar. M harfindeki bir kişiyle görüşmeniz ve bu görüşmenin arkasından toplu bir para gelmesi var. İş bağlantısı yapacaksınız. Bu hem kendi işinizi kurma açısından fırsat verir hem de yaptığınız iş konusunda yükselmeniz, terfi konusunu da gündeminize getirmeniz gösteriyor. Bununla ilgili fırsat kapıları açık olacak. Evinizin, hanenizin içerisine yeni bir eşya alımı var. Maddiyat konusunda geçen aylarda çok açılmıştınız. Bu ay toparlanma ayı olarak gözüküyor. Bu da sizin psikolojik anlamda biraz olsun toparlanmanızı sağlayacak. Bu hanenizin içerisinde iki tane müjdeli haber var ve yakın çevrenizde alacağınız, arkadaş çevrenizden alacağınız bir haber de sizin için de müjdeyi getiriyor. Çünkü onun adına da çok sevineceksiniz. Bu mahkemelik, devlet kapısındaki işle ilgili ferahlığa çıkışınız var. Geçmişte size düşman olan bir kişiyle dostluk bağlamında bir ortak nokta bulma durumunuz var. Ve bu kişiyle ortak iş yapma durumunuz olacak. Tabii tedbiri elden bırakmamanızda fayda var. Aile kavramı içerisinde bir kişinin hamileliği veya bir bebek beklemesi bir umut doğururken bu kişinin hamileliği konusunda sıkıntılar yaşaması, sizin geçmişte buna benzer bir olayın başınıza gelmesinden dolayı sizden yardım, yani belki de öneri alınması durumu olacak gözüküyor. Kafanızda bu dönem 3 tane temel olay var. Bir, para kazanma ve elinizdeki parayı tutup değerlendirme noktası olacak. Şu aralar bu konuda çok büyük değişiklik olmaz arkadaşlar ama şöyle bir durum var. Yani bu parayı bekletip hamlenizi belki de Ağustos ayında yapmanız daha doğru olacaktır. Şu an çünkü sizin için Geçmişteki kayıplar zorluyor. Toparlanma sürecinde elinizdeki kaynağı yakın çevrenizde bulundurmanız daha doğru olacaktır. Yoksa zorlanacaksınız. İkincisi, hayatınızdaki kişiyle ilgili inişli çıkışlı bir süreç var. Burada ne iyi diyebilirim ne kötü diyebilirim. Çünkü geçmiş ayda 2 aydan beri sıkıntılar devam ediyor ve Eylül ayına kadar da bu konuda galiba bu sıkıntılı süreciniz devam edecek. Sonrasında yani biraz daha çabalamanız gerekecek. Sonrasında bu sonucu göreceksiniz. Üçüncüsünde de bolluk bereketlik gözüküyor. Bu da demektir ki maddiyat konusundaki sıkıntılarınızı yavaş yavaş bitireceksiniz. Bundan sonraki süreçte biraz daha dikkatli ve toparlanmış olacaksınız. 4 ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. 2 tane dileğinizin biraz daha zamanla beklenmesi, sonrasında gerçekleşmesi durumu var. İlişki ve aşk konusunda yeni başlangıç Temmuz'un son günlerinde gözüküyor. Bu konuda karşıdaki kişiye de kendinize de mutlu olmak için bir fırsat verin. Zamanı geldiğinde güzel şeylerin de başlangıcı ve bereketlenmesi anlamına geliyor burası. Evet, kova ve yükselen kovalar için Temmuz ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.